Programcılık.
Yani, yani nöro...
Efendim buyurun. Ne?
Ya, nörolinguistik programcılık, yani linguistik, linguistik. Yani insan program, <laughs> evet.
Bari programming deyip tam Türkçeleştirelim. Evet.
Ee, insan zihnini ve sinir sistemini dilin aracılığıyla nasıl programlayacağımızı bize öğreten, bin dokuz yüz yetmişlerde Amerika'da çıkan ve iki bin birlerden beri Türkiye'de yoğun bir şekilde eğitimlerinin verildiği, kişisel gelişim alanında gerçekten ses getiren e, bir sistem.
Nasıl işliyor bu sistem?
Bu sistem insan zihnini e, tabii çözebildiğimiz oranda e, kendi çerçevesinde çözmüş ve problemleri daha hızlı bir şekilde e, halledebiliyor. Örneğin klasik bir psikoloji içerisinde bir fobinin ortadan kaldırılması bir yıl, iki yıl fobinin yapısına göre değişirken e, N L P ile bu bir seans ya da iki seans
Benim oldu.
Ne yaptın Ebru'cum?
rahatlıkla olabilir.
Nasıl oldu N L P ile senin?
Tek fobim vardı.
Hı hı.
Ve N L P ile e, sevgili Derya Öztürk yardımıyla bir beş seansta falan
Evet. Ne kadar sürdü?
Nasıl çözdün peki?
baktım.
Nasıl basamaklar dediniz?
Valla daha çok yoğunlaşma ile ilgili, beynin kullanım, kullanımı ile ilgili. Ee, işte alt beyin, üst beyin, ya bilinç var, bir de bilincimizin dışında da bilinçaltı var.
Bilinçaltı.
Bilinçaltına biraz daha hükmederek, e, daha farkında olarak, daha yüklenerek,
Daha farkında olarak.
Yani bu
yoğunlaşarak bunu halledebiliyorsun. Ben hiç inanmıyordum.
Oradaki resmi değiştiriyorsun değil mi? Bilinçaltına girip oradaki
Değiştiriyorsun. Evet, oradaki resmini
oradaki
fotoğraf
yönlendiriyorsun.
algılayışı,
film belki.
Algılayıp.
evet, algılayışı değiştirdiğimizde tepkilerimiz de değişmeye
Benim.
Çünkü burada bir metot vermişsiniz.
başlıyor.
Mesela bir sinema filminde gibi işte bir büyük perde hayal edin.
Evet.
O perdede filmi baştan sarın, tekrar ne bileyim o sahneyi değiştirin, komik figürler koy, korkularınızla dalga geçin gibi tekrar.
Evet. Şimdi orada şöyle bir mantık var. Yani biz korkularımızı duygularımızla bağladığımız için korku haline dönüşüyor.
Korktuğun başına gelir, o yüzden midir laf olarak?
Bir, bir anlamda da o yüzdendir. Bir süre sonra artık o bir duyguya dönüşüyor. İşte bir fobisi olan o fobinin aslında mantıksız olduğunu bilir. Yani asansöre girmeyle ilgili bir korkusu varsa ya da kediyle ilgili bir korkusu varsa kedinin zarar vermeyeceğini bilir. Ama bilinçaltı bunu kabul etmediği için e, bu davranışı sergilemek zorundadır. Yani ne kadar anlamsız olursa olsun.
O zaman bu söylediğiniz sistemle sadece hani cinsel sorunlar falan değil, hayatımıza dair birçok sorunun üstesinden gelebiliriz diyorsunuz.
Tabii, tabii.